Şimdi bu da bizim Alman bakfaslardan. Bakalım bu ne alemde. Şöyle bakın, hemen renginden zaten kendini belli ediyor arı. Fena değil. Güzel. Şu çıtalar içinden almak lazım. Muhtemeldir balını yalasın diye vermişiz. Vallahi nüfus güzel. Şu yemliğin altında dahi çok rahat arı görebiliyorum. Evet ya. Şöyle bakalım bir stok ne durumda, yavru var mı? Hadi kızlar. Ya bu arıyı abartmıyorum, belki üç aydır hiç çıta çekilmiyor bu arada. Koymuşuz, besle, beslemişiz, geçmişiz. E şimdi arı besinini çekmiş, bize bir sıkıntı çıkartmamış. Şu son çıtası ve stok durumu fena değil. Hafif bir çıta, sadece bu yüzünde bal var. Arka yüzünü komple çekmişler. Arka yüzü bomboş. Devam edelim. Arı diyor ki ben alışık değilim, beni niye açtın diyor. Bir vızıldıyor bana ama bakalım, merak yani, yavru var mı? Çünkü ben en son varroa mücadelesini yapalı belki on beş yirmi gün oldu. Takvimi on beş yirmi gün önce kapattım. Evet, güzel ağır bir çıta. Bal durumu fena değil. Şöyle bakalım. Çok güzel balı var. Çok da güzel arısı var. Şöyle baktığımda arı üzerinde bir sıkıntı göremiyorum. Yani burada sıkıntıdan kastım varroayı görmek değil. Yani kanatsız arı olabilir, halsiz, deforme bir arı olabilir. O şekilde bir problem durumu ilk anlamda gözleyemedim. Tabii bu asıl kapak çıtası buydu. Herhangi bir yavru durumu yok. Eğer yavru varsa tahminim bu çıtada görebiliriz. Biz arıyı hiç açmadığımız için, bir de sürekli besleme yaptığımız için arı ister istemez her yeri mumlamış, bir şeyler yapmış. Bal anlamında orta derece bir çıta. Şöyle bakıyorum. Polenli bir çıta. Günlük yumurta yok. Yani Alman bakfaslar bile bu arı muhtemeldir ikinci nesil yavruyu kesmiş.
Kesmiş.
Evet, bir arı şu an beni gümletecek. Kesmiş, yok yavru yok.
Beni patlattı beni.
Patlattı mı?
Au, au, au.
Acıdı mı?
Acıyor tabii. Kış arıları daha çok acıtıyor.
Evet evet, öyle bir durum var ya. Kış arıları nedense ne yiyip ne içiyorsa.
İşte burada zehir.
Başka bir çıta çekmeye gerek yok. Bu arı baskın dört çıta arıdır diyebiliriz ve Çorum şartlarında çok rahat kışlayacaktır. Benim tahminim Nisan ortasına doğru da çok rahat, hatta daha erken bile, belki Nisan başında kat bile isteyebilir. Tabii mevsiminde durumuna bağlı olmakla birlikte. Tabii bu arımız bizim satılık. <laughs> Belki de satılmıştır. Hatırlamıyorum. Artık bir süre sonra eski heyecan kalmıyor. Ben önceden arıların tek tek ismini bilirdim ya. <laughs> Şimdi hatırlamıyorum hangisi hangisi, bilmiyorum. Neyse, güzel. Peki bunda ne yapıyoruz? Herhangi bir yanına sağına soluna bir şey var mı? Yok. Ha, bu tarafı da açık, bu tarafı da açık. Bir tane gazete, şey çuval. Üstüne de bir tane kapak. Bitti, bu kadar. Başka bir şey yok. Burası eksi yirmiyi görür kışın. Ama bu araya bir şey olur mu Harun sence?
Bence olmaz, taş gibi.
Balı var mı?
Maşallah. Balı da çok iyi.
Varroa hasarı var mı? Yok.
Bir şey gözükmüyor.
Maşallah.
Maşallah.
Bitti.